Normalde ben baharatçılıkla uğraşıyordum. Mesleğim ticaret, baharatçılık. Büyük şehirlerdeki baharatçılara gittiğimde en kıymetli ürünün safran olduğunu gördüm. Ya dedim ki biz Safranbolu'dayız. İsmimiz safrandan geliyor. Bizim bunu burada niye yok diye. Önce ticaretine başladım. Oradaki baharatçılardan safran aldım. İş yerimde satmaya başladım. Yabancılar buna çok rağbet gösterdiler. Ama sonunda benim bunu üretmem gerektiğini biliyordum ve üretmeye başladık. Davudobası'ndan ilk safran tohumlarımızı aldık Davudobası köyünden. 2000'li yıllarda zannediyorum başladık bu işe. 2018 yılında büyük bir alanda üretime başladık. Amerikan ortaklı bir şirketle kontratlı tarım üzerinden başladık. 3 yıllık bir sözleşmeydi. 2021'de sözleşmemiz bitti. Anlaşmamız sonunda üretim sahamız bana kalacaktı. Nitekim de öyle oldu. Ben Safranbolu'da 24 yıldır safran üreticiliği yapıyorum. Safran soğanlı bir bitkidir. Soğandan yetişir. Ağustos ayında safran soğanlarını, bu yumruları dikeriz. Dikimini gerçekleştiririz. 3 yıllık bir bitkidir bu. Ekim ve Kasım ayında çiçeklenmeye başlarlar. İlk sene az çiçek verir. Bir dönümden 150, 200, 250 gram civarında ürün alırız. Ama 200 kilogram gibi ortalama bir dönüme safran soğanı dikeriz. İkinci sene toprakta soğanlar kalır 3 yıl boyunca. İkinci sene 500 gram gibi ürün hasat ederiz safran çiçeği. Üçüncü sene 1 kilograma kadar safran çiçeği hasat ederiz. Üçüncü yılın sonunda soğanları sökeriz. Her diktiğimiz soğan 12, 15, 20 taneye kadar yavrularlar. Bunları olduğu yerden sökeriz, sahayı dinlendirmeye bırakırız. Yeni bir alana, daha geniş bir alana yeniden dikim yaparız. Safran çiçekli bir bitki. Bu gördüğümüz çiçekten 150 ila 170 adet topladığımızda 1 gram safran elde ederiz. 1 gram safran ağırlığının 100.000 katını sarı renge boyayabilir. 1 gram safrandan 80-100 litre su sarı rengi olabilir. 1 gram safrandan yaklaşık olarak 100 bardak safran çayı yapılabilir. 40-50 porsiyon safranlı yemek yapılabilir. Onun haricinde mor yapraklardan safran reçeli ve safran pekmezi yapıyoruz. Bunu çok uğraştık. Ürünün her şeyini değerlendirmek istedik. Başardık da. Şu an onu yapıyoruz. Mor yapraklarıyla safran reçeli ve safran pekmezi yapıyoruz. Bunları değerlendiriyoruz. Baharatçılardan, aktarlardan kurusundan çok talep var. Kurutup onu da piyasaya arz ediyoruz. Haricinde içindeki sarı liflerden işte kozmetikte, sabunda, kolonyada, parfümde çok kullanılıyor. Safranlı kahve yapımında kullanılıyor. Ürünün her tarafı değerlendi.
Şimdi safran üretimi tamamen manuel, el işçiliğiyle yapılan, insan gücüyle yapılan bir tarım. İşçilik, bunun en büyük maliyeti işçiliktir. İşte 170 çiçekten 1 gram ürün diyor. Bunun kurutulması, içinin temizlenmesi, soğanların dikimi, sökümü, yabani ot temizliği özellikle ilkbaharda. Bunlar çok maliyetli işler. Onun için safran biraz pahalı. Pahalı gibi görünüyor aslında. 1 gram safran bir aileye yaklaşık olarak bir yıl yeter. 1 kilogram safranın fiyatı 320 bin lira. Haliyle 1 gram safran da 320 lira. Ama bir yıl bunu kullanabiliyorsun. İnsanların, yerli ve yabancı misafirlerin ilgi odağı olduk. Yurt içinden ve yurt dışından bir sürü misafir geliyor. Yılda 45-50 bin kişi ağırlıyoruz burada.